Buradan nasıl çıkacağım ben? Uyanın. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu? Buradan nasıl çıkacağız? Hem burada bir yol var. Buradan atlayacağız ve şu yastığa düşeceğiz. Dur biraz yaklaştırmam lazım. Şuradan ben de geleyim. Geldim.
Çalışıyoruz herhalde hayır ya.
Ediysen Kerul gibi de.
Ay, niye bana çarptın? Ay, kendini beğenmişe bak. Ben kendimi beğenmiş değilim. Ay.
Sebep?
Dışarıya çıkacağım.
İlyas'a gideceksin değil mi?
Ben Ah, uçtuk lan. Lan ne oldu? Ne oldu be?
Kalanlar için
Hiç gerek kalmadı buna.
Hayat ise
Ha, şu eve gideceğim. Ah, burada istediğim eşyalar var. İşte. Bizle beraber gitmen lazımdı. Videoyu tekrarlama.
Düşün.
Ah, nerede burası? Sonunda dışarı çıkabiliyorum. Şurada arkadan yürü. Merhaba Karamel. Merhaba, merhaba, merhaba. Karamel. Sen yüzün zaman. Ay.
Halt ettik kırılmadık yerimiz.
Hiç kimse de ben iş
Ali gelin ben Gelin gelin.
şey kurulmuyor. Üf.
Dua edin ki tabancam
Şöyle konuşalım biz. Ben de öbür kanka. Ben de öbür kanka. Biz de böyle kankayız zaten. <laughs> Şaka yaptım sana. <laughs> Şaka yaptım. <gasps> Sonunda, sonunda çıkabiliyorum. Sonunda, sonunda. <gasps> Ben de geleyim.
Başımız sağ olsun.
Ya ben gelmeyeyim ben. Benim orada güzel bir hayatım var. Kankalarım var. Ama çıkmışlar hepsi dışarıya. Son kişiyi alıyoruz. O da beni alıyor. Bir tane daha kişi. O kadar. O da ebe olsun. Ben geldim. Beni çağırdınız geldim. Beni çağırdınız geldim.
Kanka. Şurada bir ev gördüm. Ona gidelim. O evde şu oluyor. Oo, hem de üst katlı. Önden ben gidiyorum.
Gideceğim demek
Geldim. Bir dakika, burada durduracağım arkadaşlar.
Masaya da dönerse büyük
Hadi girelim ama tek tek girelim. Kapıyı açalım.
çocuklarımı alır. Bu işten çekilir.
Çok dağınık kızlar, girmeyin.
O zaman bir baba.
Tamam o zaman ilerlemeye devam edelim.
Hiç yakışıyor mu sana? Seni şu anda duyan da Doğan'dan çekiniyorsun zanneder. Bana bak Fuat. Ben hayatta hiç kimseden çekinmem.
Kapısını kapat.
Ya adam benim hainim diyorum. Tek farkımız ben çalıyorum, adam alıyor.
Ve hepsi gider sesleri.
Üstelik de kendisi için değil, kimsesizler için. Bunların bir adı yok, kimliği yok. Nereden alıyorlar?
Bizi unuttular, biz de bekleyin.
Canını alıyorlar. Neyini anlamıyorsunuz?
Aynen. Hadi yürü yürü.
Kimsesiz Doğan'ın
Ups, düştük.
O Doğan'ı halletsin. Biz Hızır'ı.
Yılan gibi böyle böyle geldik.
Hızır'ın ensesinde zaten bir silah var.
Yemin ediyorum ben parmak ucunda gideceğiz zannettim.
Niye tetiği çekmiyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Biz o silahı kendi tarafımıza çekebilmek için çok uğraştık.
Yemin ederim böyle böyle geldik ya.
Çok çaba harcadık.
Yılan gibi geldik böyle böyle.
Ha. O kadar yakın birini kaybetmek istemeyiz.
Sürünmekten tüylerimin arasına pis tüyler kaçtı.
Üstelik Hızır'ı öldürse bile asla açığa çıkmayız.
Bin. Ebe ona konuşamazsın.
Çünkü tetiği bizzat tanıyor. Değil mi?
Ben zaten unutmuyorum.
Aynen.
Defol gözümün önünden.
İşte bu yüzden diyorum. Kendi adamlarınızı harcamaya gelince, benim çocuklarımı harcamaya gelince gebersinler.
Allah'ım yarabbim. Dünyada nasıl insanlar var?
Git o FETÖ'ye söyle.
Ben de bir kalksam.
Biz orada kurban olmayacağız. Oyununu ona göre kursun.
Şimdi Lapi, seni çok özledik.
Ben bindim. Hadi herkes binsin. Ben süreceğim. Ben zaten kendimi sürerim.
Selamünaleyküm. Ve aleykümselam.
Ih, ben de şöyle bineyim de.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ben de şöyle bineyim. Ben de yanına şöyle geleyim.
Alparslan'la beraber geldik.
Yanıma gel. Tamam. Bence buradan düşerim ben.
Dedi ki arkadaşların bizim koltuğumuzda gözü yoktur.
Şöyle geleyim biraz. Bari. Ah, düştüm.
Yerimiz boştur. Kalk gidelim. Senin yerin doldurulamaz.
Ben de geleyim kankacık. Sen benim artık kankam değilsin.
Doldurun.
Tamam.
Bizimlesin Behzat.
Ama yanına oturdum.
Bizimlesin.
Ben de ben şöyle geleyim. Ben kafasına çıkacağım.
Hoş geldin Davut abi.
Kafanda düşerim. Allah muhafaza.
Seni aramızda tekrar görmek çok güzel.
Ben de geldim. Sıska geldi.
İlyas,
Çekilin.
herkes senin gibi mi düşünüyor?
Ben de geleyim.
Yoksa bazıları düşünmeyip birbirlerine mi bakıyor?
Şöyle geleyim. Ya. Gideyim şöyle. Ben en iyisi başka yerde takılayım. Çünkü sığmıyoruz.
Kimsesiz baba.
Evin içi çok dağınık. Ben oraya gireceğim.
Benim gençliğimiz senin efsanelerini dinlemekle geçti.
Orayı araştıracağım. Tamam.
Bir gün seninle aynı yerde bulunacağımı hayal bile edemezdim.
Hadi sürüyorum.
Doğru.
Şu masanın olduğu tarafa gidelim.
Orası olsa olsa cezaevi olabilirdi.
Ih.
Ama aynı koğuş değil tabii. Malum.
Miniş kaybetmeye başladık.
Biliyorsun bizim olduğumuz koğuşlara hırsızları koymuyorlar.
En iyisi şurada durarım. Hadi herkes insin. Bir tek biz kaldık o kadar.
Ama kimsesiz olsan da dakika bir gol ezdi.
İneyim ben de. Ben ölmedim.
30 dakika kaç mı yazdı?
İyi ölmedi.
Yanıt. Ben insanlara genelde diyorum ki ya 5 dakika adam ol.
Beni unuttunuz.
Bazıları diyorlar ki balık kaç dakika adam ol.
Beni unuttunuz. 100 kilometre sonra.
Bizimki o hesap değil, kimsesiz baba.
Heh, sonunda. Beni niye düşürdünüz? Beni niye? Beni niye? Benim için.
Biz onun sözünü tutarız.
Tamam.
Hatta Alparslan'la aynı yerde bulunmamıza mümkün olmadığını
Ben de gideyim şöyle. Ne yapacağız? Şimdi şurada biraz. Şu köşede biraz dinlenelim.
ama eğer kimsesiz baba varsa
Bu arada ben de yoruldum arkadaşlar.
öyle mi efendim?
Bu arada hiç arkadaşlar demiyoruz.
O minvalde düşündüğüm bölümü
Bu arada halı böyle. Balık rengi. Balık renkleri.
Sadece uzlaşmada bulunma konusunda bir
Birbirinden etkileyici balık renkleri. Her neyse saç alamıyoruz.
Ama bunu daha yapacağım.
Ben şurada dinleniyorum. Ya ben sürünün lideriyim. Ben niye önüne gitmiyorum ya?
Herhangi bir gitmeyeceğine dair söz veriyorum.
Pardon, ben değil.
Öyle mi anlıyorum Behzat?
Benim. Sürünün lideri benim.
Seni bugüne kadar öldüreceğim Yavuz.
Çık bakayım şuradan. Sen de çık. Ben en öndeyim.
Bugün değil.
Siz de arkamdasınız. Hadi dinlenin.
Noel Baba bu üzerinden kaldırmıştı.
Tamam. Ben şöyle geçeyim. Ve hepsi dizildikten sonra. <laughs> Dizilebildik.
Sizin duanla Alparslan şimdi masaya mı geldi?
Ben de dinleneyim şurada. Arkadaşlar ben de dinleneyim az. Çünkü belim yoruldu.
Beyaz
Ve 8 saat yani dakika sonra.
Bizi işitmeye göre gücü hoş geldiniz demek.
Hadi gidelim. Lapıya binelim.
Hoş gelmesine geldiniz de
Ben de bineyim.
bunu Alparslan özellikle sana soruyor.
Dinlenme bu kadar olsun. Ama herkes şu bacaklarına binsin yoksa da düşeriz.
Ben seni yıkamadım. Ama sen de beni yıkamadın.
Ben ölmedim.
Yıkamadığın bir adam aynı masaya oturmak beni onurlandırdı.
Kör. Şu Karamel TV videosunu izleyelim. Benim adı bir de benim kanalım ha.
Ben burada olduğum sürece, oturduğum sürece kimseye intikam ya da
Granny videosu çekmişim. İzleyeyim ilk videom bu arada. Ay sesim bok gibi geliyor. Ay dinlemeyin sizi.
Bunun sebebi
Siz bok gibi geliyor. Ay Allah'ım.
benim sizi yıkamamış olmam değil.
Benim de önceden kötü geliyordu. Ama artık güzel geliyor biraz.
İlyas amcam bu masaya liderlik ediyor.
Değil mi yani? Değil mi yani?
Onun liderliğine itaat ediyor.
Ben de geleyim. Niye buradaki gelen ses bok gibi?
İnsanlar tek doğar, tek ölür.
Gözümün önünden defol ve başka yere git.
Ben kimsesiz doğan olarak diyorum ki burada herkes lideri tek
Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Hey Lapi beni unuttun.
Liderlikte gerçekten lider olarak biliyorum.
Lapi beni unutmuştun.
Sormak isterim. Benim için tek lider İlyas Paşa.
Tamam. Gelmiş oldun. Biliyor musun?
Tek kişi.
Niye bu ay böyle duruyor? Çünkü kafası böyle duramıyor. Hep böyle duruyor. Bir de böyle uyumlu oldu.
Sen her şeyi diyebilecek misin?
Minişlere bakıyor böyle.
Şüphesiz.
Evet.
İlyas'ı bizzat ben lider yaptım.
Ben de geleyim de. Hadi bu video bu kadarlık olsun artık. Ben de bineyim de sonra part 2'si gelir bunun.
Emrindeyim.
Herhalde yani. Gelmesi lazım yani. Yoksa bunun devamını izleyemezsiniz.
Kimin emrinde?
Gidelim.
Hazır reis.
Sen güvende değilsin. Gel şöyle biraz.
Bize karışmaz.
Gel.
Ha işte.
Şimdi güvenli olmayan birileri düştü ya.
Ondan bizzat duymak isterim.
Düzgün güvenli olun. Düzgün düzgün. Anlamıyorsunuz. Bak yine güvensiz birileri var.
İlyas bana dese ki ben suçsuzum, ben çocuklarımın işlerim ayrı.
Güvensizler bunlarmış. Güvensizler bunlar. Tek tek düşüyor musunuz? Ayol.
O zaman sulh için benim kefaretim geçerli.
Herkes tek tek düşüyor bu arada. Neyse part 2'si.
Nasıl olacak bu dediğin?
Partisi gelecek.
Beni ziyarete gelecek.
Ay. Bu video bu kadar. Hadi bay bay. Vallahi yapmak istiyorum. Çok Hadi bay bay.
Biliyorsunuz benim davetime icabet etmeyeni
Hadi bay bay. Bir dakika şurada yapmak istiyorum.
ben ne yaparım?
Hadi bay bay. Bu video bu kadar olsun.
Onun rüyalarına girer, kabusu olur.
Aa!